Olur ya, gittiğin gün ardına bile bakma. Kahrettirdin bana sen, yolundan bile sapma. Olur ya, bir gün için sızlar, kanayan yüreğin ağlar. Çektirdiğin zulüm de sensizlik hep, hep içimde. Ağlarım, ağlarım gecelerde. Yaşayan hep dertlerde. Olur ya, olur ya bir gün beni hatırlarsın. Sen de bir gün anlarsın. Gitti buradan, gitti buradan dersin. Acılar, kederler hep içime toplanır. Ve bu aşkı, bu aşkı hep çekerler. Olur ya, olur ya sen gidersen, Leyla'yı da sen üzersen. Acıyı da çekersen, göçüp de tek gidersin. Unutma, unutma sevdiğim, sana ömür verdiğim. İşte, işte benim dertlerim, içime hep, hep dert çektiğim. Bana sakın ağlama, ardına sakın bakma. Olur ya, olur ya sevdiğim, bir gün ben ölürsem dertlerin de ölür.